Merhaba, ben Nazlı Şenay. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kurtuluş Savaşı kahramanlarından bahsedeceğim. Önce bahsetmeden önce Çete Ayşe'den bahsedeceğim. Ondan bahsetmeden önce bazı kavramları açıklayayım. Efe, özellikle Batı Anadolu'da köy yiğidi zeybektir. Efe olmak da Efe kalmak da zordur. Efe geleneğine, göreneğine, kültürüne, diline düşkün, onurlu, yiğit, dürüst, seçkin kişilerdir. Efe zeybek topluluklarının başkanına denir. Efelik zalime baş kaldırmaktır. Zeybek bir efenin yanında bulunan yiğitliği ve gözü pekliğiyle öne çıkmış, kızanların eğitimiyle görevli kişidir. Kızanlıktan yetişmiş iyi nişancı, zeki ve yürekli kişiler zeybek olabilirler. Kızan, bir efenin çetesine yeni katılan gençlerdir. Bir efenin yanında olmak isteyen genç erkekler Efe'ye başvururlar. Efe kabul ederse ekibe törenle alınırlar. Yetişmelerinden zeybekler sorumludur. Kızanlar Efe'nin emirlerini hiç sorgulamadan yerine getirirler. Burada Çete Ayşe'den bahsedi- bahsedeceğim şimdi. bin sekiz yüz doksan dört yılında doğmuş, bin dokuz yüz altmış yedi yılında ölmüş. bin sekiz yüz doksan dört yılında e, Aydın İmamköy'de doğmuştur. Burada Çete Ayşe'nin lakabından bahsedeyim. Çete yani çete ortak amaca ulaşmak için kurulan sıkı birlik veya ordu dışındaki küçük birliktir. Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası ortaya çıkan sivil, sivil örgütlenmelerdir. Çete Ayşe, Kuvayi Milliye tarihinde ilk defa Efe elbisesi giymiş ve Efe unvanı almış olan kadındır. Çete Ayşe bin dokuz yüz on yılında evlenmiş, iki kız çocuğu olmuştur. Eşi bin dokuz yüz on beş yılında Çanakkale'ye gitmiş, orada şehit olmuş. Eşi şehit olduktan sonra İmamköy'e yerleşmiştir. Onu görenlere sarışın güzel bir kadınmış. Yunanların bin dokuz yüz on dokuz yılında Aydın'ı ele geçirmeleri üzerine dağa çıkıp Yunanlara karşı savaşmıştır. Aydın birinci defa Yunan işgalinden kurtarılınca evine geri dönmüş. İkinci defa eşki, işgal edilince yeniden dağa çıkıp Kurtuluş Savaşı'nın sonuna kadar çarpışmıştır. Çete Ayşe dağa, dağa doğru yola çıktığında diğer kadınlar ve kızlar da peşinden gitmişlerdir. Çete Ayşe savaşın bitiminden sonra evine geri dönmüş ve orada yaşamını sürdürmüştür. Atatürk bin dokuz yüz otuz üçte Aydın'a geldiğinde İstiklal Madalyası'nı kendi eliyle Çete Ayşe'ye takmıştır. Çete Ayşe kırmızı şeritli İstiklal Madalyası sahibidir. Burada İstiklal Madalyalarından bahsedeyim. Kurtuluş Savaşı kahramanlarına verilen Madalyalardır. Kurdelelerinin rengine göre ayrılırlar. Milletvekillerine yeşil kurdeleli madalya verilir. Cephede çarpışanlara kırmızı kurdeleli madalya verilir ve cephe gerisinde olanlara da beyaz şeritli madalya verilir. Çete Ayşe o günlerle ilgili o günlerden iki hatıram kaldı. Biri kadınlığımla verdiğim savaş, öteki de rahmetli Atatürk'ün göğsüne taktığı İstiklal Madalyası'dır demiştir. Burada Çete Ayşe'yi tanıyanlarla röportajlar yapılmış ve ben onlardan onları bahsedeceğim şimdi. Çete Ayşe'nin komşusu olan, şimdi rahmetli olan bir kadın Çete Ayşe'yi çocukluğunda tanıdığını, çocuk çocukların her davranışını örnek, örnek almaya çalıştığını anlatıyor. Mert sözün eri, örnek bir Türk kadınıydı diyor. İmamköy'den Mehmet Sinan Key, Çete Emir Ayşe'nin babasının öz teyzesi olduğunu söylüyor. Emir Ayşe teyzem, amcam Ali Sinan'ın evinin bulunduğu yerde yaşarmış. Evi küçük tek katlı bir yapıdaymış. Amcanın oğlu çocukluğunda oynarken Emir Ayşe teyzemin evine ateş kaçırmış ve ev yanmış. Teyzem de yanan evini amcama satarak şimdiki Göçük Mahallesi'nde bahçeleri varmış. Oraya ev yaparak taşınmış. Biraz burada yaşadıktan sonra Aydın'dan ev alarak yaşamının sonuna kadar Aydın'da yaşadığını söyledi. Rahmetli babam anlattı dedi. Şimdi başka bir Kurtuluş Savaşı kahramanından bahsedeceğim. Irak cephesinde Birinci Dünya Savaşı'nda savaşmış ve ondan sonra Kurtuluş Savaşı'nda da savaşmış olan Uceymi Sadun Paşa. Uceymi Sadun Paşa Irak Türklerindendir. Irak'ta Şeyhül Meşayihi, yani şeyhlerin şeyhi olarak anılır. Hem anılır hem bilinir. Irak'ta bulunan Sadun aşiretinin reisi ve şeyhi olarak Nasıriye'den Basra Körfezi'ne kadar şeyhlik yapmıştır. Kesin olarak bilinmemekle birlikte bin sekiz yüz seksen yedide İran'ın İran'ın Nasıriye şehrinde doğmuştur. Asıl adı Raşit Sadun'dur. Babası Emir Sadun Paşa'dır. Büyük babası Şeyh Nasır'dır. Yaşadıkları şehrin adını Nasıriye olarak değiştirmiştir. Ve orayı çok çok orada çok imar çalışmaları yapmıştır. Sadun aşireti Irak'ta sözü geçen bir ailedir. Bu aşiret Osmanlı Türklerinin tarafındaydı. Uceymi Paşa'nın babası Emir Sadun Paşa Halep, Halep hapishanesinde zehirlenerek öldürülmüştür. Uceymi Paşa bin dokuz yüz yirmi altıda Urfa Germüş'e yerleşmiştir. Aşiretinin birçoğu Irak'a geri dönmüştür. Uceymi Paşa'nın da İstiklal Madalyası sahibidir. Uceymi Paşa Birinci Dünya Savaşı sırasında Bahreyn ve Fav bölgesindeki Türk ordusunun kuzeye doğru çekilmesini ve katliama uğramamasını sağlamıştır. Türk ordusuna zarar vermek isteyenleri sorgusuz sualsiz öldürmüştür. Basra önlerinde yapılan Şuaybiye Savaşı'nda ordu birlikleri düşman süvarileri tarafından kuşatma tehlikesi altındaydı. Uceymi Paşa kırk elli bin atlı süvari kuvvetleriyle yine ortaya çıkmış, yıldırım hızıyla düşman ateşine ardılmadan sağdan sola imdada koşmuş ve onun kahramanca hücumları altında bozulan düşman Türk askeri hayatta kalmış onun sayesinde. Türk askeri ile birlikte vuruşa vuruşa Basra önlerinden Urfa'ya kadar Türk askerinin çekilmesini sağlamıştır. Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru Irak cephesinde Ali İhsan Paşa, Suriye cephesinde Mustafa Kemal Paşa kumandasında Osmanlı birlikleri bulunuyordu. Şeyh Uceymi Sadun, Sadun Paşa bu birliklere devamlı gıda ve deve yardımı yapıyordu. Uceymi Paşa savaş süresince İngilizlere ölümcül darbeler indirmiş ve Türk ordusunu arkadan vurmak isteyen Arap Bedevileri öldürmüştür. Kurtuluş Savaşı'nda da Mardin'e ve Diyarbakır'a gelip çarpışmıştır. İngilizler savaştan sonra Uceymi Paşa'yı savaş suçlusu olarak istemişler. Ancak Türk ordusu onu İngilizlere vermemiştir. Uceymi Paşa Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ne, ordusuna yaptığı katkılarından dolayı Osmanlı Liyakat Madalyası da almıştır. Uceymi Paşa'nın isteklerinden biri de kızının Arabistan'a gönderilmemesi olmuştur. Kızım Atatürk Türkiye'sinde evlensin demiştir ve kızı burada kalıp evlenmiştir. Irak lideri Saddam, Sadun aşiretine Nasıriye ve Basra Körfezi arasındaki iki yüz elli bin kadar dönüm olan arazilerini vermemiştir. Uceymi Sadun Paşa yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz altmış yılında Ankara'da vefat etmiştir ve şu anda cenazesi, yani mezarı Ankara'dadır. Hala kendi ailesinde olan kişiler Türkiye'de yaşamaktadırlar. İçeriğimi beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim.